Nereden geliyorsun sen?
Enise'den.
Nereden geliyorsun?
Veysel, kendine hakim ol.
Veysel Bey!
Neredeydin dedim.
Veysel!
Neredeydin?
Dur!
Veysel Bey durun lütfen, yapmayın.
Bırak!
Veysel!
Neredeydin?
Allah aşkına bırakın. Bırak! Nesrin dedim. Nesrin'e gittim.
Nesrin kim be? Nesrin kim?
Bilmiyorsun işte, onun için söylemedim ben de. Benim liseden arkadaşım. Enise de biliyor. Sen tanışmadın. İzin vermezsin diye Enise'ye gidiyorum dedim. Vallahi.
Niye yalan söylüyorsun bana? Niye yalan söylüyorsun? Gerizekalı!
Vallahi doğru söylüyorum Veysel, yemin ederim.
Ne işin vardı gece vakti o evde ha? Çok mu mühimdi Nesrin? Çok mu mühimdi ha?
Kızcağız ne olur gel diye çağırınca olmaz diyemedim.
Olmaz diyememiş.
Tamam, sakin ol.
Aklımı oynattım be. Neler düşündüm?
Özür dilerim.
Veysel! Veysel! Hadi gel biraz dışarı çıkalım hadi.
Ya hasta eder bu kadın adamı ya.
Şükrü hadi çıkın.
Hasta eder ya.
Ateşle oynuyorsun Nimet.
Yeter. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Beni aramak için size mi geldi?
Şükrü'yle yürüyüş yapıyorduk. O da yatak odasının penceresinden gördü tesadüf bizi. Çağırdı.
Şansa bak.
Nimet. Kızıyorsun ama şansını fazla zorluyorsun, ben sana söyleyeyim. Yine ucuz atlattın, dua et.
Çıldırmakta haksız mıyım? Allah aşkına sen söyle Şükrü abi ya.
Haklısın ama bak arkadaşındaymış işte.
Eniselerdeyim diyor, yalan söylüyor. Sizi görünce beynimden vurulmuşa döndüm ya.
Tamam geçti, sakin ol.
Hadi yürü.
Hemen efendim.
Gece vakti kaçar gibi nereye gidiyor bu? Bir halt mı etti yoksa ha?
Nasıl? Aa, aşk olsun Veysel. Sakın aklına böyle şeyler getirme. Günahını alma eşinin, ayıp. Vallahi ayıp. Hadi.
Ay içim hiç rahat değil. Yalnız kalınca Veysel yine hırpalamasın Nimeti.
Sabaha kadar başlarında nöbet tutacak değildik herhalde. Sen biliyordun değil mi? Rezil herif. Niye buradan ayrılamadığı belli oldu. Gecenin bir vakti apar topar gittiğini görünce Veysel de anladı tabii.
Aa, Cemil gitti mi?
Ne? Cemil mi?
Sen kim sandın?
Tüh, Allah kahretsin. Çivisi çıkmış bu dünyanın.
Dokunduğun her şeyi yaktın Kenan. Ben de senin olan her şeyi yakacağım. Yemin ediyorum yakacağım.
Cavidan Hanım yukarıda mı?
Hayır efendim, telefonda da söyledim. Henüz eve gelmedi. Adaya gidiyorum diye çıktı. Bize başka bir şey söylemedi. Babasına gitmiş olabilir.
Tamam. Vefik Bey'i aramayın sakın. Onu da telaşlandırmayın. Nasıl olsa gelir Cavidan.
Peki efendim.
Büyük bir hata yaptım Namık. Kenan'la evlenmem hataydı.
Sürdürmek zorunda değilsin bu hatayı Cavidan. Bu problemi rahatlıkla çözebiliriz.
Ben sana demiştim demediğin için çok teşekkür ederim.
İşte bu yüzden sana geldim. Babama gidip böyle açılamazdım. Senden başka bu konuyu konuşabileceğim arkadaşım yok Namık. Ben bu gece burada kalabilir miyim?
Seni bir yere bırakmam zaten. Erken kalkmışsın.
Hiç uyumadım ki.
Yapma böyle. Her şey düzelecek. Üzülme.
Biliyorum. Dün geceden daha iyiyim.
Söyleyeyim de kahvaltıyı hazırlasınlar. Birlikte bir kahvaltı edelim seninle.
Teşekkür ederim ama benim gitmem lazım. İşim var.
Bugün işi boş ver Cavidan. Kafanı dağıt. Beraber dolaşalım. Şehir dışına gidelim. Hatta atlayalım uçağa Londra'ya gidelim. Hafta başı döneriz.
Halletmem gereken bir iş var. Hem de çok önemli.
Hı hı.
Arkadaşlığın için çok teşekkür ederim. Ararım seni.
Bekliyorum.
Hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldiniz, buyurun.
Cavidan dün gece eve gelmemiş.
Sizde miydi?
Hayır, dün gece geç vakit Namık aradı. Ona gitmiş.
Ne demek bu?
Çok canı sıkılmış, en yakın arkadaşında teselli bulmak için gitmiş. Bu. Aranızdaki mevzu nedir bilmiyorum. Gerekirse de Cavidan anlatır diye düşünüyorum.
Anlatacak bir şey yok. Cavidan konuyu gereksiz büyütüyor. Bir an önce konuşmamız lazım. Bir an önce.